Ona furkan verir. Doğruyu yanlışı o zaman ayırt eder. Okuyunca, Rabbinin ismiyle okuyunca Allah ona marifet verir. Kendini tanıtır. Okuyor ya, okuduğu için marifeti veriyor, kendini tanıtıyor. Allah ona hikmet veriyor, muradının ne olduğunu öğretiyor. Hayatı yaşarken muradı nedir? Bunu kullarına ne yapıyor? Allah kime hikmet vermişse pek büyük bir hayır vermiştir dedi. Kıpırdasa kazanıyor zaten. Doğru bakıyor ya, her an marifeti artmaya devam ediyor. İmanı, aşkı, muhabbeti artmaya devam ediyor. Şehadeti her anda artmaya devam ediyor. Şahit oluyor. Dolayısıyla Allah'a yakınlığı artıyor. İmanı artıyor, Allah'a yakınlığı artıyor. Bununla beraber hayreti artıyor. Ne yana dönerse dönsün, Rabbinin veçinin orada olduğuna, güzelliğinin orada tecelli ettiğine şahit olup şehadet ediyor. Bütün varlığın Allah'a ait olduğunu, onun Hay ve Kayyum ile ismiyle diri olduğunu, varlıkta durduğuna şehadet ediyor. Ve her birinin bütün varlığı onun insanın hizmetine vermiş. Kendi hizmetinde olduğuna şahit olup şehadet ediyor. Allah'ın kendisine verdiği kıymeti, değeri, şerefi, bununla beraber insanı nasıl sevdiğini anlamış oluyor. Allah kullarına karşı evet, halimdir, rahimdir, evet, gafurdur, gafardır, tevvabdır. Bütün kullarına karşı rahimdir Allah. Rahmetiyle muamele ediyor. Ama biri okumuyorsa, mesela öyle buyurmuştu, biz her kavme bir Resul göndeririz. Resul göndermediğimiz kavme azap etmeyiz. Yakışır mı böyle bir şey? Azap etmiyoruz. Bununla beraber mutlaka her kavmin bir uyarıcısı vardır, davetçisi vardır dedi. Hem de gönderirken onları onların diliyle gönderiyoruz. Onların dilini konuşan. Neden konuşan? Çünkü Allah'ın ayetlerini okusun, beyan etsin diye, iyice açıklasın diye. Onların dilini konuşmasa nasıl beyan edecek? Okusa bile karşıdaki anlamaz, beyan etmemiş olur. Biri ayetleri okuyunca, mesela Arapça okuyor ama Arapça bilmiyor. O onu okumuş oldu mu? Anlamamış, okumuş olmadı. Onun için onu kendi diliyle anlaması gerekir.
Mesela Allah kullarına hitap ederken hangi dille hitap ediyor? İlahi lisanıyla hitap ediyor. İlahi kelamıyla hitap ediyor. Mesela 100 kişi olsa, hepsine aynı hitabı yapsa, hepsi aynı anlar. Aynısını anlar. Gönlündeki mana neyse, o mana ortaya çıkmış olur. Yani bir Arap olsa, onu Arapça hitap olarak alır. Mesela Türkçe bilen, başka bir İngilizce bilen, onu o dilden alır. Ama hitap aynı hitaptır. Bu ilahi hitaptır. Bu gönüle hitaptır.